Mustafa hoş geldin.
Oh, hoş geldin.
Hoş.
Bana bir ses bomba ver.
Ne yapacaksın ses bombası?
Şey, haberler dinleyeceğim.
Haberlerimi dinleyeceksin.
Ha.
Ne yapacaksın haberleri?
Allah çocuklar yüzüne baksın.
Amin. Şey sigara mı içiyorsun? Tütün mü içiyorsun?
Şey, tütün içiyor.
Tütün de istiyorsun.
Onlar kaç milyar? Onlar kaç milyar? Bana Bir tek bende para var.
Onlar ne? Onlar. Ne istiyorsun sen?
Şey, ıntarı haberler dinlemeye.
İnternet la.
Intarı haberler dinlemeye.
Haberler dinleyip ne yapacaksın?
Sunda duyuyor, sunda. Bana bir tek verin.
Ne yapacaksın?
Haberler dinleyecek. Allah çocukları yüzüne baksın.
Otur o zaman bir şuraya. Otur hele otur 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 otur. Şimdi anlat.
Sunda diyor bana bir tek verin.
Köyde ne yapıyor? Kim var?
Koyda bir şey yok. Koyda bir şey yok.
Nasıl yok la? Şey nerede? Selami nerede?
Selam koyda selam.
Ne diyor Selami?
Bir şey etmiyor.
Ya ne yapıyor?
İyi. Selam deli.
Sahi?
He.
Ne biliyorsun la deli olduğunu?
İşte.
Nereden biliyorsun? E?
İyi.